Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber dördüncü sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sınavını beraber çözeceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum ve dersimize başlıyorum. Evet, bakalım ilk sınav sorumuz neymiş? Şimdi ilk sınav sorumuz en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlamayla ilgili. Bakın bize burada demiş ki aşağıda verilen sayıları en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak karşısına yazınız. Şimdi en yakın onluğa yuvarlamakla başlayalım. En yakın onluğa yuvarlamada biz ne yapıyorduk hatırlarsanız? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı eğer beşten büyükse veya beşe eşitse yukarıya, beşten küçükse aşağı onluğa yuvarlıyorduk. Şimdi dört yüz elli yedi sayısına bakalım. dört yüz elli yedi sayısında birler basamağında yedi olduğu için yukarıya gidecek ve bu sayı dört yüz altmışa yuvarlanacak. dokuz yüz otuz dört sayısında ise birler basamağında dört olduğu için aşağı onluğa yuvarlanacak, yani dokuz yüz otuz olacak. üç yüz elli iki sayısında ise birler basamağında iki olduğu için yine alt onluğa yuvarlanacak ve üç yüz elli olacak. yedi yüz seksen altı sayısında ise birler basamağında altı olduğu için üst onluğa yani yedi yüz doksana yuvarlanacak. En yakın yüzlüğe yuvarlamada ise burada onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında ise beş veya beşten büyük olduğunda yukarıya, beşten küçük olduğunda ise aşağı yüzlüğe yuvarlıyoruz. Şimdi iki bin dokuz yüz yetmiş dört sayısına bakalım. Onlar basamağında yedi var. Ben bunu yukarıya doğru yuvarlayacağım. Yani iki bin dokuz yüzün yukarısı ne? üç bin. beş bin altı yüz otuz sekiz sayısında ise onlar basamağında üç olduğu için yine üst yüzlüğe yuvarlıyor, alt yüzlüğe yuvarlıyorum. Özür dilerim. beş bin altı yüz oluyor. yedi bin iki yüz doksan bir sayısında onlar basamağında dokuz olduğu için üst on, üst yüzlüğe yuvarlayacağım ve yedi bin üç yüz olacak. üç bin dört yüz elli iki sayısında ise onlar basamağında beş olduğu için üst yüzlüğe yuvarlayacağım ve üç bin beş yüz olacak. Evet, ilk sorumuzu böyle tamamladığımıza göre bir diğer kağıdımıza geçebiliriz. Bakalım ikinci sorumuz nasıl? İkinci sorumda ise verilen sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamı istiyor. Hatırlarsanız büyükten küçüğe doğru sıralama sorularında biz ne yapıyorduk veya küçükten büyüğe doğru sıralamada? Başta basamak sayısına bakıyorduk. Basamak sayısı hangisinin büyükse o sayının en büyük olduğunu söylüyorduk. Bakın burada beş basamak var. Burada altı basamak var. Burada altı basamak var. Burada dört basamak var. Şimdi ben şu altı basamaklı olanlara bakacağım. altı basamaklı olanlarda beş, beş, dört, dört, dokuz, dokuz, sekiz, dokuz var. En büyük sayımın beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz on olduğunu yazıyorum. beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz on olduğunu yazıyorum. Daha sonra beş yüz kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı olduğunu yazıyorum. Daha sonra elli beş bin dokuz yüz seksen yedi olan dört, beş basamaklı olan sayımı yazıyorum. elli beş bin dokuz yüz seksen yedi ve en sonda dokuz bin dokuz yüz doksan birimi yazıyorum. Bakın burada da benden en küçük sayımı, küçükten büyüğe doğru sıralamamı istemiş. Bakıyorum basamak sayılarına. dört basamak, dört basamak, dört basamak. Hepsinde dört basamak var. O halde ben en büyük olan basamaktan başlayacağım. dört var, dokuz var, altı var, sekiz var. En küçük sayım dört bin yedi yüz doksan. Daha sonrasında ise küçüktür diyorum ve dört bin yedi yüz doksandan sonra en küçük olan sayım altı bin beş yüz yirmi üçe geçiyorum. Daha sonrasında seksen sekiz bin yirmi biri yazıyorum ve en büyük sayımı sona yazıyorum. dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı diyorum. Böylelikle ikinci sorumu da tamamlamış oluyorum. Üçüncü sorumu da tamamladıktan sonra dördüncü soruda bana diyor ki aşağıdaki verilen sayıların okunuşunu yazınız. Hemen okunuşlarını yazalım. Bakın buradaki sayım ne? yedi yüz üç noktayı görüyorum. bin diyorum. yedi yüz üç bin sekiz yüz on altı. O halde yazalım. yedi yüz üç bin sekiz yüz on altı. Evet, şu sayımı okuyalım. sekiz yüz yirmi dört bin on üç. sekiz yüz yirmi dört bin on üç. İşte bu kadar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumda ise tam tersini söylüyor bu sefer bana. Diyor ki okunuşları verilen sayıları yazınız. Hemen bakalım. Ne demiş bana? beş yüz yetmiş iki bin diyor. O zaman hemen yazayım şuraya. beş yüz yetmiş iki bin, bin dedim, noktamı koydum. iki yüz otuz dört. iki yüz otuz dört. İşte bu kadar. İkinci sayıma bakalım. altı yüz bin, altı yüz bin otuz iki. otuz iki böyle yazıyorum ama burası üç basamaklı olacaktı. O yüzden şuraya sıfırımı koyuyorum. Evet, beşinci sorum da böyleydi.
Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı soru bir çözümleme sorusu. Verilen sayının çözümlenmesini istiyor. Beraber sizlerle beraber bir çözümleyelim isterseniz. Bakın ne yapıyorduk bu tür sorularda? Hemen basamaklardan oklar çıkarmaya başlıyoruz. Daha sonra rakamımı yazıyorum ve hangi basamakta ise onunla çarpıyorum. Birler basamağında olduğu için bir ile çarptım. dokuz çarpı bir, dokuz dedim. Sıfıra geldim. sıfır hangi basamağımda? Onlar basamağında onla çarptım ve sıfır çarpı on, sıfır dedim. Daha sonra dörde geldim. dört hangi basamağımda? Yüzler basamağımda yüzle çarptım ve dört yüz dedim. Bakın beşi yazıyorum. beş hangi basamağımda? Binler basamağında. beş ile bini çarptım. beş bin yazıyorum. Daha sonra on binler basamağına geldim. bir çarpı on bin diyorum. Bu da on bin yapar. Daha sonrasında yüz binler basamağıma geliyorum. Bakın. Yü, e, burada ne yapıyorum? yedi ile yüz bini çarpıyorum. Bu da ne yapar? yedi yüz bin yapar. İşte çözümlemem de bu şekildeydi. Bunu da topladığım zaman hepsini alt alta yedi yüz on beş bin dört yüz dokuz sayısına ulaşırım. Şimdi sizlerle beraber diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumda ise benden verilen yönergelere uygun doğal sayıları karşısına yazmamı istemiş. Hemen sizlerle beraber verilen yönergelere uygun doğal sayıları yazalım. Şuradan farklı bir kalem seçeyim hemen. Evet. Şimdi ilk başta bana demiş ki beş basamaklı en büyük doğal sayı. Bakın beş basamak dediği için ne yapıyorum? beş basamağımı çiziyorum. En büyük doğal sayı demiş. Farklı demediği için hemen dokuzdan başlıyorum. doksan dokuz. Buraya da dokuz yazıyorum. Buraya da dokuz yazıyorum. Buraya da dokuz yazıyorum. Oluşan sayım ne oldu? doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Farklı dememiş. altı basamaklı en küçük tek sayı istemiş. Hemen altı basamaklı çizgimi çekeyim. En küçük tek sayı demiş ya. Bakın burada da farklı rakamlardan bahsetmemiş. En küçük sayım neydi benim? Rakamım sıfırdı ama buraya sıfır yazamıyordum. bir yazmakla başlıyorum. Daha sonra ne yazıyorum? sıfır. Farklı demediği için bir daha sıfır yazıyorum. Bir daha sıfır yazıyorum. Bir daha sıfır yazıyorum. Buraya sıfır yazamıyorum. Çünkü tek sayı demiş. O zaman tek sayım, en küçük tek rakamım ne benim? bir. Öyleyse oluşan sayımızı okuyalım. yüz bin bir.
Bakın ne demiş? Rakamları farklı dört basamaklı en küçük sayı. Umarım buraya sığar. dört tane çizgimi çektim. Evet. Rakamları farklı demiş. dört basamaklı. Şimdi en küçük sayımı istemiş ya. En, buraya sıfır yazamadığım için bir ile başladım. Daha sonra sıfırı yazdım. bir ve sıfırı kullandım. Bunları tekrar kullanamam. Rakamları farklı demiş. Neyi kullanıyorum? ikiyi kullanıyorum. Ve daha sonra da buraya ne yazıyorum? üç yazıyorum. Oluşan sayım bin yirmi üç oldu. İsterseniz şu sayımızı da alta yazalım. Rakamları farklı. Bakın rakamları farklı demiş buna. Muhakkak dikkat ediyoruz. altı basamaklı en büyük çift sayı. Hemen altı basamağımı çiziyorum. En büyük dediği için şuraya hemen ben dokuzu yerleştiriyorum. Daha sonra rakamları farklı dediği için sekiz diyorum. Sonra yedi diyorum. Sonra şuraya altıyı yerleştiriyorum. Şuraya beş diyorum. Ve bakın buraya da dört diyorum. İşte böylelikle sizlerle beraber e, verilen sayıları da oluşturmuş olduk. Şimdi de diğer sorumuza geçelim. Evet, burada ise benden verilen işlemleri yapmamı istemiş. Bakın yukarıda dört tane toplama işlemi, aşağıda ise üç tane çıkarma işlemini görüyoruz. Hemen toplama işlemlerini yapmakla başlayalım. sekiz ile beşi topladım. sekiz beş daha on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. Hemen yukarıya ekledim. bir, iki daha üç. üç, altı daha dokuz yapar. dokuzu yazdım. üç, dört daha yedi yapar. beş, bir daha altı yapar. Oluşan sayım altı bin yedi yüz doksan üç. Diğer işleme geçecek olursak, diğer işlemimde ise bin sekiz yüz altmış beşte iki bin otuz ikiyi toplamamı istemiş. Hemen toplayalım. Birler basamağından başlayarak beş ile ikiyi topladım yedi. altı ile üçü topladım dokuz. sekiz ile sıfırı topladım sekiz. bir ile ikiyi topladım üç. Oluşan sayım üç bin sekiz yüz doksan yedi. Diğer sayımıza bakalım. iki bin altı yüz on sekizde üç bin yedi yüz on dördü toplamamı istemiş. Hemen birler basamağından başlayarak toplama işlemi baş-, başlıyorum. sekiz dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki, iki bir daha üç. altı yedi daha on üç, on üçün üçü elde var bir diyorum. bir iki daha üç, üç üç daha altı yapıyor ve oluşan sayımı altı bin üç yüz otuz iki olarak buluyorum. Diğer sayıma geçecek olursam beş ile beşi topladım on, onun sıfırı hemen şuraya yazıyorum. Onun sıfırı elde var bir. bir altı daha yedi, altı daha on üç, on üçün üçü elde var bir. Hemen buraya yazdım. bir iki daha üç, üçü de buraya yazdım ve bir ile altıyı toplayıp yedi buluyorum. Oluşan sayım yedi bin üç yüz otuz. Şimdi çıkarma işlemlerini yapalım. Bakın beş bin altı yüz yirmi dörtten iki bin iki yüz on beşi çıkarmamı istemiş.
dörtten beş çıkmaz. Hemen buradan bir onluk alıyordum. Şurada bir kalıyordu. Burası da on dört oluyordu. on dörtten beş çıkarttım dokuz. birden biri çıkarttım sıfır. altıdan ikiyi çıkardım dört. beşten ikiyi çıkardım üç. Oluşan sayım üç bin dört yüz dokuz. yedi bin sekiz yüz kırk altıdan üç bin elli ikiyi çıkaralım. altıdan ikiyi çıkardım dört. dörtten beş çıkmadığı için hemen buradan bir onluk aldım. Ve burada yedi kaldı. Burası da işte on dört oldu. on dörtten beşi çıkardığım zaman dokuz. yediden sıfırı çıkardığım zaman yedi. yediden üçü çıkardığımda da dört kalıyor. Oluşan sayım dört bin yedi yüz doksan dört. sekiz bin iki yüz kırk altıdan üç bin dört yüz doksan dördü çıkaralım. altıdan dördü çıkardım iki. Şuradan bir onluk alıyorum çünkü buradan çıkmaz. Evet, burada bir kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten dokuzu çıkardım beş. birden dört çıkmayacağı için buradan bir onluk aldım. Burası yedi oldu. Şurası ise on bir oldu. on birden dördü çıkardım. yedi. yediden üçü çıkardığım zaman da dört kalır ve sonucumu dört bin yedi yüz elli iki olarak bulurum. İşte bu kadardı. Evet, gelelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumda ise verilen toplama işleminde verilmeyen rakamları bulmamı istemiş. Bakın hemen şöyle yapıyoruz. C ile beşi toplamış iki bulmuş. Hmm. Ne ile beşi toplarsam iki bulurum? Hiçbir şeyle. O zaman bu iki on iki olması lazım. Öyle değil mi? on ikinin ikisi olması lazım. O zaman beş ile neyi toplarsam on iki sonucunu elde ederim? yediyi değil mi? O zaman C'yi ben yedi buldum. Bakın yedi ile beşi topladım. on iki buldum. on ikinin ikisini buraya yazdım. Elde var biri buraya ekledim. bir ile üçü toplamışım. dört. dört ile neyi toplarsam yedi olur? Evet, üçü toplarsam yedi olur. B'yi üç buldum. Daha sonrasında yedi ile ikiyi toplamış dokuz bulmuş. üç ile neyi toplarsam sekiz olur? üç ile de beşi topladığım zaman sekiz olur. A'yı da beş olarak buluyorum. Ve böylelikle verilmeyen rakamları da bulmuş oluyorum. Evet, böylelikle sizlerle beraber dördüncü sınıfın ilk döneminin matematik yazılısını sizlerle beraber çözmüş olduk. Bir sonraki sınavda ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.